Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Hunt'ın yeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bu seferki yumurta Dead Run oyununda 15 tane böyle yerler, kapsüle benzer bir şeyler var. Ben size göstereceğim. Şimdi oyun hemen başlasın. Şuraya ben tamam, burada olsun. Tamam. Şimdi ben size göstereyim arkadaşlar. Oyunumuz açılsın öyle. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Bakın şurada toplara benzer sarı sarı şeyler var. Bakın şurada karşıda falan. Onlar enerji küresi diye geçiyor sanırım. Onlardan 15 tane toplamanız gerekiyor. Şimdi ben hemen toplamaya başlayacağım arkadaşlar.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
Ve bakın arkadaşlar, 7 tane toplayabildim. Bunu 15 yaptıktan sonra şuraya gideceğiz ve oradan dönüştüreceğiz ve yumurtamızı alacağız arkadaşlar.
tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 tane enerji şey yaptım. Ve hemen buradan aşağı gidiyorum madene. Burada bir tane adam var. Onunla konuşacağız şimdi. Şimdi hemen konuşuyorum. Verdim. Ve gördüğünüz gibi event aldık arkadaşlar. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.